Herkese merhaba. Bugün bir canlı maç videosuyla sizlerle beraberiz. Çocuklarımız da bu yönde birkaç gündür talepleri vardı. Öğretmenim bir maç yapın izleyelim. Maç sırasındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz, görmek istiyoruz. Hamlelere nasıl cevaplar veriyorsunuz gibi e, istekleri vardı. Biz de çocuklarımızı kırmayalım dedik. Şimdi on dakikalık Chess nokta com'dan e, bir maç yapalım. Bir maç isteği atalım. Şuradan durduralım. Bunu on dakikaya çevirelim. Evet, bin dokuz yüz elli bir <clears throat> puanlı bir rakip geldi. Hangi ülkedenmiş? Bolivya. Evet, çocuklarımızın bildiği açılıştan gidelim. Hemen hemen çoğu öğrencimizin bildiği E dört ile başlayalım. E dört benim sevdiğim bir açılış oyunu. E dört, E beş oyunlarını severiz. Çocuklarımıza da sıkça oynatırız. At F üç, at C altı ve fil C dört. Bu bizim küçük yaş grupları dahil olmak üzere bütün çocuklara öğrettiğimiz açılış. Evet. Geldik o at G beş e, atağına. Yani bu olur mu diye bekledim, oldu. Tabii ki bin dokuz yüz elli bir puanlı rakip bunu yemeyecektir. Ama biz deneyelim, çocuklarımız bunu görsün. At G beşte şu F yedi piyonla fil ve at destekli batıyoruz, basıyoruz. Muhtemelen piyon gelecektir. Evet, piyon geldi. Şimdi bu piyon hamlesine vereceğimiz cevap tabii ki E çarpı D beş. Atını kaçabilir. Genelde bunu yapıyorlar. Eğer atla yerse, ki evet öyle oldu. Hemen bir kızarmış ciğer saldırısı. At çarpı F yediden bir feda atağı başlıyor. Zaten biz de bunu bekliyorduk, istiyorduk. Şahla bizi yiyecek. Evet, atımızı feda ettik ve devamında. Şimdi ben vezir F üç çıkacağım. Eğer şahını E altıya kaçarsa bizim için tuzak fikri biraz böyle sıkıntıya düşebilir. Ama G sekize kaçar. Zaten G sekizde mat var. E sekizde mat atağı, en kötü kazanç var. Deneyelim. Vezir F üç ile kızarmış ciğer saldırısı yapıyoruz. Ve evet, düşündüğümüz oldu. Bu rakip bu oyunu oynamayı biliyor. Yani e, en doğru hamle buydu. Bunu yapması gerekiyordu. Şimdi bakın, burada şu hesabı yapacaksınız. Bizim Türkiye Şampiyonası'nda bir oyuncumuz, geçen sene yedi yaş oyuncumuz bu oyunu oynadı. Ama e, tabii devam yolunda bazı sıkıntılar yaşadı ve ne yazık ki oyunu kaybetti. Şimdi bakın, ata ikili bir baskı var. Görüyorsunuz. Ata ikili de bir savunma var. Şimdi demin bir at vermiştik. Alet gerideyiz. O atı geri almaya çalışıyoruz. Saldırıyı üçlüyoruz. At C üç ile.
Muhtemelen at C üçe ne yapabilir? At B dört yapabilir. Ya da at D dört yapabilir ki at D dört yaptı. Evet, bunu bekliyorduk. Aslında at B dört daha sağlıklı duruyordu. Şimdi bakın. Bu atını bıraktı. Bu atını bıraktı bize. Yani üçlü bir saldırı var. Bunu değerlendireceğiz tabii ki. E, ikili bir savunma. Öğretmenim niye buraya geldi peki? Şimdi burada da ciddi bir tehdit var. Birincisi burada bir çatal atağı var. İkincisi veziri istiyor. Öncelikle fil çarpı D beş yapıp o atımızı geri alıyoruz ve şah çekiyoruz. Fil çarpı D beş sonrası bakın bu burada dikkatinizi bir an kaybederseniz oyun gider. Çünkü at aynı zamanda hem vezire hem de C iki piyonuna basıyor. Şah burada E yediye kaçtı. Bunun devamında şurada gördüğünüz gibi bir atak var. Görebildiniz değil mi? Aslında kaçabileceği en kötü yerlerden birine kaçtı. Şuraya kaçsaydı D altı sanki biraz daha sağlıklı olabilirdi. Vezir F yedi ile şah temposuna devam ediyoruz. Şimdi şahı yuvasından çıkarttıktan sonra artık şahı kovalayacağız. Buradaki at hala çatal tehdidinde bulunuyor. Fakat şu an siyahın başka bir problemi var. Şah tehdidi var. Rakip burada ne yapabilir? Şahını D altıya kaçabilir. Evet, şah D altı, bu da yapabileceği tek bir hamleydi. Ama tempoya devam ediyoruz. Bakın vezir fili tutuyor. Şimdi burası kapalı. Bakın buralar hep etrafı sarıldı. Şimdi şahı şuraya gitmeye zorlayacağız. C beşe. Neden? Bizim sağımıza doğru gelmesini isteyeceğiz. Bunu hangi hamleyle yaparsınız çocuklar? Tabii ki at E dört. Ve oyun mat oldu. Bu oyunu ne kadar e, iyi bilirse bilsin, yani oynamayı ne kadar e, hani bu at G beş atağını bilirse bilsin. Bakın ufacık bir hata. Ufacık bir hata. Aslında analize baktığınızda büyük bir hata da yok. on bir hamlede mat oldu. Fakat şurada şu şahı koyabileceği yer D altı. Yani D altıya koysa, özür dilerim, şurada yapalım şunu. Analize getirelim. Şah D altı kurtarıyor. İşte ufacık bir e, hata ile oyun gitti. E, siyah oyunu kaybetti. Evet, bakın görüyorsunuz büyük bir hata şeklinde bir yazı çıktı karşınıza. Bu ölümcül bir hata. Bilgisayar ne diyor bize? Bakın nereye koymasını söylüyor. D altıya koymasını söylüyor. D altıya koysa kurtarıyor. Ha, D altıya koyduğu zaman ne yapabilirsiniz? D altıya koyarsa bu dakikadan itibaren artık şu veziri D üçe çekeceksiniz. Vezir D üç hem e, çatalı tutacak hem de kendisine yapılan saldırıyı engellemiş olacak.
Bu e, kısa sürdü. Daha büyük bir e, oyun bekliyordum. Yani daha uzun bir oyun bekliyordum. bin dokuz yüz elli puanlı dahi olsa böyle hatalar yapılıyor. Umarım daha böyle uzun soluklu oyunlarda e, tekrar karşınızda oluruz. Bunları çok yapacağız. Çocuklarımız e, derslerde de şu an bunu yapmaya başladık, başladılar. Ben oynuyorum, onlar izliyor. Dersin ilk bölümünde, ikinci bölümde de kendileri oynuyor. Ben izliyorum ve karşılıklı oyunlar sırasında analizler yapıyoruz. Çok faydası var. Son bir aydır bunu yapıyoruz. Ee, inanıyorum bu bizi çok çok geliştirecek. Teşekkür ediyorum. Sabrınız için. Kendinize iyi bakın.